Baba baba aslanı verir misin? Oyun oynayacağız.
Alın.
İlk ben, hayır ilk bana verdi.
İlk ben. Hayır ilk bana verdi.
Hayır ben ilk ben aldım.
Aa, kavga etmeyin. Sırayla oynayın.
İlk ben oynayacağım.
Hayır ben oynayacağım.
Hayır ilk bana verdi.
Ya kavga etmeyin. Yarım saat Sude oynasın. Yarım saat Polat oynasın. Hadi bakayım. Geç şuraya. Geç yanımda oynayın.
Ya yarım saat oldu, ver hadi ya.
Al kardeşim al, istediğin kadar oyna.
Vay uyanık vay. Şarjı bitirip bana vermiş. Ya baba ya işte şarjını bitirmiş bana öyle verdi. Sen görürsün. Anneanne bize nasıl yapar mısın?
Anneanne bize noodle yapar mısın?
Ver kızım yapayım.
Al anne köreli yap.
Hayır hayır tavuklu ya.
Hayır köreli yapsın.
Hayır tavuklu ya.
Hayır köreli daha iyi.
Tavuklu. Tavuk daha popülerlik.
Ya Koreli nedir ya?
Koreli değil ama köreli köreli.
Aa, tartışmayın. İkinizin de dediğini yapacağım.
Köreli daha iyi.
Tavuklu daha iyi.
Hayır köreli daha iyi.
Hop hop öyle olmaz. Takipçilerimize soruyoruz.
Arkadaşlar köreli mi?
Tavuklu mu?
Yorumlara yazın. Baba bize para verir misin?
Ya ne yapacaksınız parayı?
Ya ben mağazadan bir şey gördük, onu alacağız.
Al bunu yarı yarıya paylaşın.
Ne? Al ablacığım yarısı.
Lan ne yaptın sen?
E babam yarı yarıya paylaşın dedi.
Ya salak mısın sen ya? elli elli demek istedi ya.
Bana salak deme, döverim seni.
Hadi gel dövsene.
La, Hamdulillah. J, J, bullet to the chain.
Babamdan yirmi T L aldım, hadi bir şeyler alalım.
Ne? Baba Polat paranı çalmış.
Veresin önce var, hani söylemeyecekti?
Babamın cebinden para mı çalınır?
Çocuklar, banyo zamanı.
Anne ne banyosu ya? Ben banyo banyo yapmıyorum.
Kız, hava sıcak. Terli terli oturuyorsunuz burada. Kalk.
Tamam o zaman önce suda yıkansın.
Ben de yıkanıyorum, sen yıkan.
Önce sen yıka.
Hayır sen yıkan.
Aa, ikiniz de yıkanacaksınız. Polat önce sen gel oğlum hadi.
Anne ya ben kendim yıkansam olur mu?
Sen yıkarım. Geç hadi.
Eyvah!
Hadi git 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 git.
Anne bir daha beni yıkamaya, bütün derilerimi soydun.
Geç geç geç. Sude. Gel kızım sıra sende.
Vallahi ben banyo yapmıyorum. Annem benim bütün derimi soyar.
Gel buraya kız.
مش كفاية.
Erdoğan, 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 Erdoğan!
Senden son bir isteğim var. Son vasiyetim.
He söyle ninem, ne istersen yapmaya hazırım. Lütfen söyle dileğini.
O mavi sandık var ya evladım.
He var.
O mavi sandık var ya oğlum.
He malı sandık.
Ah.
Allah gidiyor kadın. Nine! Nine!
Ah, ah.
He geldi.
Mavun sandık var ya tosunum.
Evet nine, mao sandık anladım.
O mavun sandık var ya Recep'im.
Nineciğim anladık mao sandığı, devamını söyle. Allah! Mao sandık diyor, cümlesini yarım bırakıp gidiyor kadın ya. Nine! Nine!
Ay, ay.
He geliyor bak, canlanıyor ha.
O mavun sandık var ya.
He vallahi bak artık sırrımı kapatacağım. Söyle artık, söyleyeceksin şu mao sandığı.
Ah Recep'im. O mavun sandık var ya oğlum.
Ya anladık nine, mao sandık var işte, bitir şu cümleni artık Allah'ını seversen.
Senin götüne girsin.
Ciğerimizi yakanların, nefesimizi kesenlerin, o kadar masum cana kıydınız be.
Ciğeri yansın. Nefes kesilsin. İki cihanda yüzünüz gülmesin.
Ha bu arada sizin yaktığınız ateş Allah'ın cehennem ateşinden kuvvetliyse Allah belanızı versin.
Çıkın karşıma.
Oo kanka ne haber? Ne yapıyorsun ya? Nasıl gidiyor?
İyi abicim ya, sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyi ki seni tanımışım ha. Delikanlı çocuksun.
Aa baba, sen Emre'yi nereden tanıyorsun?
Biz Emre'yle Bitmeş'ten tanıştık. Çok da iyi arkadaş olduk.
Aa baba, hemen ben de indiriyorum, kendime kız arkadaş buluyorum.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var.
Kula gibi değişim mümkün.
Gündüz zor gece biri zor yol.
Üstü maşallah Kırk kere maşallah Değmedi.
Maşallah. Maşallah.
İki sana, iki bana.
Nuh gidiyor.
Dur, peki ne istiyorsun?
Üç bana, bir sana.
Siktir la bokunu çıkar.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Günlerdir çocuğum aç. Bir lokma ekmek verir misiniz?
Ya ben kendi çocuklarıma bakamıyorum ya. Bas git ya.
İnşallah yere düşersin de ayakların kırılır.
Hadi git be. Aa, keşke o kadını dinleseydim. Aa, ayağım kırıldı.
Arkadaşlar Sude geliyor. Sude'nin civcivleri burada. Sude'nin civcivleri öldü diye kandıracağım. Beklemede kalın. Harikalar sahilin orada değil.
Biz nereye gidiyoruz ki?
Sude. Sude.
Efendim?
Eve gel. Sana çok üzücü bir haberim var.
Ne oldu?
Gel. Çok üzücü bir haberim var. Gel.
Ne haberi?
Gel.
Buradan buradan söyleyebilirim.
Evde söyleyeceğim. Çok üzücü bir haberim var. Gel. Çıkalım hadi. Attık. Ya yapma dedik. Bütün üstüne tabak geçirmiş, öldürmüş. Gömdük gömdük. Betül, Betül'e sor Betül'e. Nerede kız? Kızım nerede? Betül nerede? Betül nerede? Betül. Betül nerede? Nerede nerede? Ablayı söyle. Nerede? Ölüsü nerede ölüsü? Kuşların ölüsü nerede? Kuşların ölüsü nerede? <laughs> Kışkırtmaya gel, kışkırtmaya gel. Ya Sude ne yapıyorsun sen ya?
Bir şey yapmıyorum baba. Lütfen işte arkadaşlarımla şarkı dinliyorum.
Ya arkadaşın kim ya?
Merve diye arkadaşım baba.
Yine mi Merve ya? Yeter artık ya.
Ya baba ne istiyorsun bu Merve'lerden ya? Bir sal beni bir sal.
Salacağım ben seni şimdi. Salacağım.
Mervelere izin verme, merveller kötü kötü, merveller zalim zalim.
Hey Sude'nin babası sen misin?
He benim ne olacak?
Sen Merve'lerden ne istiyorsun?
Merveller kötü kötü, merveller kötü kötü, merveller zalim zalim, merveller.
Sen şimdi görürsün.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Baba ne oldu sana?
Merveler yaptı. Merveler kötü kötü. Merveler sağ olun sağ olun.
Sude biz Merve'yiz. Hadi gidelim. Aa Merve kankaları.
Türkiye'de her gün her yirmi genç kızdan otuz sekizi ailesinden Merve'lere gidiyorum diye izin alıp evden çıkıyor.
Sude işte Merveler kötü, gitme. Gitme Sude.
Geçmiş olsun.